Elinle getirdin, karnına götür. Çadır kışta, kışların kış olarak yaşandığı dönemde bir tanesi hasta olur. Arkadaş da buna geçmiş olsuna gider. Geçmiş olsuna giderken de şaka olsun diye koskocaman bir kış kabağı içerisine oyar, kar doldurur, bir şeye sarar, alır varır. Bunlar hoş sohbet ederken hasta olan kişinin hanımı bir bakar, koskocaman kış kabağı içi de kar dolu. Gelir kocasına der ki, la herif, vallahi bunlar der kocaman bir kabak getirmişler, içinde koymuşlar, kar doldurmuşlardır. Hanım der, şimdi tabakla herkese tek tek veriliyor ya meyveler. O zaman koca bir zini konur, meyvesidir, çerezdir falan konurdu. Lan karı der, meyve yeme zamanı geldiği zaman sen der, ziniyi ko. Bir de der, çatal, bıçak getir. Bıçak, kaşık getir. Ben millet otur der, ondan sonra kabağı al gel der. Neyse, meyve yeme zamanı gelir. Herkes, hanımı, hasta olan kişinin hanımı koca ziniyi kor orta yere, bıçak kor, kaşık kor. Hasta olan kişi der ki, oturun, oturun, oturun falan. Ya der işte bir şey gelmedi. Ya siz oturun. Herkes oturur sofraya. Zininin başına oturur. Hanımın getirdikleri kabağı alı geli kor. O kabağı getirenler der ki, ne lan bu, nereden çıktı bu? Vallahi arkadaşlar, elinizden getirdiniz, karnınızdan götürün. Buyurun hadi afiyet olsun der.